Apron, mutfak önlüğü. Blender, karıştırıcı. Bottle, şişe. Corkscrew, tribüşon, tıpa açıcı. Bowl, kase. Bottle opener, kapak açıcı. Butter knife, yağ bıçağı, kahvaltı bıçağı. Cake slicer, kek dilimleyici. Chopsticks, yemek çubukları. Colander, kevgir, süzgeç. Juicer, meyve suyu sıkacağı. Microwave, mikrodalga. Cup, bardak, kupa, fincan. Cutlery, çatal bıçak takımı. Cutting board, doğrama tahtası. Mixer, karıştırıcı. Funnel, huni. Dish rack, bulaşıklık. Egg slicer, yumurta dilimleyici. Deep fryer, fritöz. Garlic press, sarımsak presi. Kitchen paper, mutfak kağıdı. Gas stove, ocak. Grater, rende. Jar, kavanoz. Fork, çatal. Knife, bıçak. Knife set, bıçak seti. Cleaver, satır. Kitchen scissors, mutfak makası. Kitchen towel, mutfak havlusu. Jug, sürahi.
Kettle, su ısıtıcısı. Oven gloves, fırın eldiveni. Lemon squeezer, limon sıkacağı. Matchbox, kibrit kutusu. Measuring cup, ölçme kabı. Pan, tava. Ladle, kepçe. Perforated spoon, kevgir. Spatula, ıspatula. Whisk, karıştırıcı, çırpıcı. Sieve, kevgir, elek. Peeler, soyacak. Rolling pin, oklava, merdane. Toaster, tost makinesi. Dishwasher, bulaşık makinesi. Scales, tartı. Sponge, sünger. Fire extinguisher, yangın söndürücü. Broom, süpürge. Teapot, çaydanlık. Wooden spoon, tahta kaşık. Plate, tabak. Cup and saucer, fincan ve fincan altı. Fridge, buzdolabı. Glass, bardak. Kitchen sink, mutfak lavabosu. Pestle and mortar, havanda dövmek, havan dövücü. Tongs, maşa. Wok, tava.
Butter dish, yağ tabağı. Mug, kupa. Cupboard, dolap, mutfak dolabı. Clock, saat. Kitchen table, mutfak masası. Rubbish bin, çöp kutusu. Cooker, pişirici. Saucepan, tencere. Baking tray, fırın tepsisi. Salt and pepper shakers, biberlik ve tuzluk. Measuring spoons, ölçü kaşığı. Pizza slicer, pizza dilimleyici. Spice containers, baharatlıklar. Thermos, termos. Potato masher, patates ezici. Casserole dish, güveç kabı. Ice cream scoop, dondurma kepçesi.